Bak velevkil diyor bak. Velevkil ma'al küffar. Küffara beraber olsan, yani onun yanında bile olsan ona güzel ahlaklı olacaksın. Adam adam dilini anlamıyor diyor, adama hainlik yapıyor yani. Pazarlık yapıyor. Ben bunu bizzat yaşadım. Çinlilerle ortaklık yapacağız. Şimdi o onların iş adamı yazıyor şimdi. Adam diyor ki kaç, örnek veriyorum size, kaç makine lazım? Örnek veriyorum yirmi tane. Adam anlamıyor, diyor ki yaz yaz diyor. yüz tane yaz diyor. Büyük bu dozerler bunu. Niye? Şimdi onları geri götürmeler onlara külliyet. Bırakacaklar burada. Aa, bak şimdi. La bari bizim yanımızda yapma. Şimdi orada bir bizim kelimelerimiz onlara çeviriyor İngilizce. Adam böyle durakladı. Dedim ona anlat. Benim anlattıklarımı ona anlat. Bak dedim. Biz Müslümanız elhamdülillah. Bunun gibi değiliz. Bunun gibi değiliz. Biz İmam-ı Azam Efendimizin yolundayız. O ona anlatıyor. Benim anlattıklarım ona anlatıyor. O da böyle dinliyor beni. İmam-ı Azam Efendimizin bir ortağı vardı. Şimdi biz onlarla ortaklık yapacağız. O Çinlilerle. Dedim anlat ona. İmam-ı Azam Efendimiz ortağı vardı. Ne yapıyordu İmam-ı Azam Efendimiz? Tuhafiyeciydi, bezzaz, kumaşçıydı. Sonra geldi ki ortağı birisine kumaş satmış. Kaç liraya satmış? on liralık kumaşı on lira diyelim. Yani o zaman dirhem. on dirhemlik yani on liralık kumaşı abi yüz liraya satmış. İmam-ı Azam Efendimiz'e bunu müjdeli olarak söylüyor. Bak müjdeli söylüyor bunu. Ya ticaret değil mi abi? Yapmış. Yapmış. Ama değeri bunun on lira. Ama yüz lira pazarlık yapmış, satmış. Bakın dinde şu yok yani. Sınır yüzde yirmi kar oranı şu oran, böyle bir şey yok. Satabilir. Ne diyor? Kural şudur. Kural şu. Kural vicdansızlık haramdır yani. Bak vicdansızlık haram. Satmış mı satmış. Alan satmış, vermiş satmış. İmam-ı Azam Efendimiz buyurdu ki ama bu on liraydı. Ama de ticaret yaptım dedi. Buradaki mal mülk hepsi senin olsun dedi. Çıktı. Çıktı. Bıraktı, senin olsun dedi. Ben bu işi yapmam seninle dedi. Tam tersi oldu. Gitti başkasıyla. Başkasıyla ortaklık yaptı. Aynı işi. Şimdi soruyorlar. Ya orada bu malı bıraktı da bu geri parayı nereden kazandı? Şimdi aklınıza sizin geldi mi bu nereden parayı kazanıyor? Orada bütün malını bıraktı. E peki gitti nasıl bir başka yerden aldı? Hazreti Ebubekir Efendimiz de böyleydi. Nereden parayı buluyordu? Ne, ne iş yapıyordu bunlar? Sarraf değiller, altıncı değiller, gümüşçü değiller. Para nereden geliyordu? Banka yok. Banka gibi adamlar var. Güvenilir insanlar var. Hazreti Ebubekir Efendimiz gibi, İmam-ı Azam Efendimiz gibi. Paralarını götürüyorlar, onlara veriyorlar. İnsanlar paralarını ona veriyorlar. Yani mallarını, mülklerini onlara teslim, teslim ediyorlardı. Mesela Peygamber Efendimiz'e Yahudinin malı vardı hicret ederken. Güvenilir adam nereye bıraksın? Banka yok ki. Hazreti Resulullah, Resulullah Efendimiz'e vermişler. Emanetler var. Onları çalıştırıyorlar. İmam-ı Azam Efendimiz, anlat diyorum ona. İmam-ı Azam Efendimiz birisiyle daha kurdu tüccarı. Bu sefer de yüz liralık kumaşı adam kaç aldı ortağa? on dirhem aldı. Ticaret yaptı bak. Gördün mü ticareti? Geldi dedi ki bu kumaş yüz dirhem ama ben dedi bunu on dirhem aldım.
on dirhem. Dedi bu mal mülk senin olsun dedi. Ben dedi vicdansızlık yapıyorsun. Şimdi soruyorum. Ona dedim ki anlattım anlattım. Bak dedim biz bundan beri değiliz dedim ya. Bak bu iş benim hoşuma gitmedi. Adamlar Türkiye'ye çok ciddi bir yatırım yapacaklardı. Evet öyle söyleyeyim. Adam ondan huylandı. Ben dedim yapmadım, girmeyin dedim yani. Böyle bu ben ondan da ilişkiyi kestim hemen. Sen dedim bak hayır. Yok hocam dedim onlar dedi kafir dedim. Lan kafirin malı yenir mi? Bunun kalbi temiz adam ha. Allah ne yaptı biliyor musunuz? Banyoda kaydı düşürdü kafası beyni beyne pıhtı gitti. Ahmet'e Mehmet diye çağırıyor, Mehmet'e Ayşe diye çağırıyor. Yazık günah değil mi ya? Allah görmez mi? Ben ne dedim? Allah'ın övey kulu yok. Adam sana güvenmiş. Müslümanlar böyle değil dedim. Müslümanlar öyle değil. Müslüman ticaretini dürüst yapar. Müslüman yazısını yazar. Defterini tutar. Adam gibi iş yapar Müslüman.